Şimdi biz tam başka biriyle konuşmaktan bahsederken içeri Sercan girdi. Kırlangıç grubu dışından biriyle yarışırsanız sizin için daha iyi olur. Bunu demek istedim.
Kiminle?
Benimle. Benimle yarışır mısınız kırlangıçlar?
Peki dün beni hasta etmek için uğraşması?
Akşam sizi yemeğe davet edecektim.
Yemek mi?
Evet, annem çağırdı. Hem şimdi sizin tek başınıza yemek hazırlamanız zor oluyordur.
Aspar Bey, onları yenersem size sarılabilir miyim?
Öf, ben bu normal insanları gerçekten anlamıyorum. Yani anlamak da istemiyorum, iyi ki asparım. Tutturmuşsunuz bir sarılmak. Bu nedir ya? Bana bak hınzır. Tamam, bir kere kırlangıçları yenmiş olabilirsin ama bu her zaman yeneceğin anlamına gelmiyor. İyi olan şey etsin, kazansın. Ah çocuklar, çocuklar, geleceğin mimarları. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz Aspar Bey. İyiyiz.
Siz nasılsınız?
Sormanıza bile gerek yok. Ben her zaman çok iyiyim. Hadi bakalım geçelim de Sercan size gününüzü göstersin. Yani siz Sercan'a simülasyonu bir gösterin bakalım. Tamam? Hadi buyurun. Hop hop hop.
Merhaba Sercan.
Temas yok. Temas yok.
Neden?
Sercan biraz kıskançtır da. Olumsuz elektriği sana geçmesin Yiğit Efe'cim. Tamam. Çünkü ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ben hep böyle sevimliyimdir biliyor musunuz? Bunu özellikle teyzene de bahsedersen. Evet hadi buyurun geçelim, hemen başlayalım.
Merhaba hocam.
Oo çocuklar, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
Gayet iyiyim. Dün biraz halsizdim ama sıcak bir çorba içtim. İyi geldi.
Boğazınızdan geçmesine sevindim Selim Bey.
Sağ olun Aspar Bey. Gayet geçti boğazımdan.
Öyle mi? Yaşıyor olmanız ne güzel Selim Bey.
Teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Rica ederim. Öyleyimdir.
Öylesiniz. Evet çocuklar, siz ısının o zaman. Bilgin'le Bilge de gelince başlarız, tamam. Tonguç yok mu bu arada?
Bilmiyoruz. Okulda da pek konuşmadı zaten.
Tamam. Hadi bakalım. Ben de şu bilgisayarı ayarlayayım.
Sen hiçbir şeylerle meşgul ol.
Selim hocam.
Siz hazır değilsiniz.
Neye?
Hadi kıyafetlerinizi alın yanınıza, yarış alanına giyersiniz. Kayıt işlemleri için bir an önce gitmemiz lazım.
Yarışmaya katılacak mıyız ki?
Sizi yarı yolda bırakacağımı düşünmediniz değil mi?
Yani sorunu buldunuz mu? Kırlangıç düzeldi mi?
O zaman gidiyoruz.
Evet. Hadi ailelerinize haber verin. Müge'yle Şahin'e de söyleyin. Yarış alanında bir saat sonra buluşuyoruz. Tamam?
Kırlangıç, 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 kırlangıç.
Ay ne oluyor?
Genç kesim bana doğru mu geliyor ya?
Gelmiyormuş.
Tongucuğum, enerji fazlanızı mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz dayıcığım?
Yarışmaya giriyoruz dayı.
Tonguç bir dakika anlatma. Önce bana anlat annem. Ben senin birinci dereceden akrabanım.
Hop! Bir dakika, bir özet geçin bakayım. Ne olduğunu anlayalım ya. Önemli bir şey mi oldu?
Oldu.
Genel mi, özel mi? Yani tüm mahalleyi mi ilgilendiriyor onu soruyorum.
Evet. Drone yarışına katılıyoruz.
Ya, benim ne alakam var ki bununla ya? Beni niye ilgilendirsin?
Sevinmediniz mi?
Sevindim canım, sevindim. Şaka yaptım ya. Çocuklar bakın gidin o yarışmayı kazanın. Daha sonra eğlence için alışverişi süpermarketten yapmıyorsunuz. Ünlü bakkaldan yapıyorsunuz. Ünlü bakkaldan. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kırlangıç, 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 kırlangıç.
E hani bunlar yarışmaya katılmıyordu?
Mühendis bir şeyler yapmış demek ki.
Eşyalarımızı alabilir miyiz lütfen?
Ay oh oh çok şükür aldı tamam.
Ya bilekliklerini saatlerini çıkarmalarına gerek yokmuş. Niye böyle bir kural koymuşlar ki?
E koy bir bildikleri var demek ki. Zeynep. Yürü.
Bilekliğim yok burada.
Aa, burada olması gerekiyor. E bu kutu hiç açılmadı ki.
Buraya koyduğuna emin misin?
Evet.
O ne be? Sen kimsin?
Ben Neriman.
Neriman.
Neriman, Neriman. Kaç yaşında kadınsın, utanmıyor musun be hırsızlık yapmaya he?
Ne hırsızlığı? Ben alışveriş yapmıştım. Sen kapıyı kapatın üzerime gittin evladım.
Olabilir. Acil işim olduğunda öyle kapatıp gidebilirim birden. Sana mı soracağım?
Soracaksın tabii.
Bir de cevap veriyorsun. Çıkar mısın teyze dışarı? Yürü teyze git. Çık, işim gücüm var ya. Tamam al, onları da al, parasını ödeme, al hadi.
Sepeti de alayım mı?
Al sepeti de al.
Teşekkürler evladım. Görüşürüz.
Hadi teyzeciğim hadi ya. Ne ya? Yani insan süpermarket açtı diye hemen gelip alışveriş mi yapmak lazım? Kafamıza göre kapatamıyoruz da. Başka müşteri var mı bakayım? Yok. Güzel. Demek bütün sır bu bileklikte ha? <laughs> Nasıl da anlamadılar ha bilekliği benim aldığımı. Bir de Selim'e akıllı derler.
Tamam bir bakalım, belki bir yere düşmüştür. Bak burada kalmış. Gel.
Ha, yere mi düşmüş?
Evet. Hadi arkadaşlarına yetişelim.
Teşekkür ederim hocam.